Yeni bir P U B G videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte oyuna yeni gelen güncellemeyi deneyeceğiz. Daha doğrusu yeni gelecek moda birlikte bakacağız.
Ah, çok heyecanlandım lan, vallahi çok heyecanlandım ya ben la.
Fakat lobide bir şey benim dikkatimi çekti. Bu karakterin ayağı eskiden böyle hareket ediyor muydu la? Bir de sanki böyle paltonu biraz bollaşmış gibi.
Çok doğru bir tespit bu.
Giriş animasyonumuzu bu sefer bu şekilde yapmışlar. Sizlere zahmet aşağıdan videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Maçımızı başlattığımızda bizleri böyle bir yere atıyor. Burayı bu şekilde düzenlemişler. Oğlum bir dakika. Bunu herkes hatırlamaz. Bunu herkes hatırlamaz işte.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet.
Burayı bu şekilde yapmışlar. Bu arada oyunu H D R aldım daha iyi bir şekilde görmeniz için. Uçak animasyonunda var mı bir değişiklik? Şu an henüz bunu yüklememişler. H D R'a çektim şu anda. Az önce H D'deymiş. Modumuz yine böyle havada olan bir mod. Kaç tane var diyeceksiniz. Şu anlık bir tane var. Ama şöyle bir şey var. Mod haritada baktığında hem tersi hem düzü var. O nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Yani görseli bu şekilde. Bence bir tane olması biraz sıkıntı yaratabilir. Ki olursa daha tatlı olur bizim için. Şöyle modumuza doğru atladım. Çok değişik bir teması var. Ve dışarılar kıpkırmızı parlıyor lan. Hani TikTok'ta böyle havalı vuruş editleri yaparlar ya, arka planı o şekilde <laughs> olmamış mı şu anda? Bunu biz bir akıcıya çekelim abi. Böyle daha iyi hocam. Böyle daha iyi. Böyle daha güzel gözüküyor. Dengeli alınca da bir şey yok. Normal duruyor. H D'de nasıl duruyor peki? H D'de normal. Oğlum H D R alınca niye bu kadar parlıyor o zaman? Baksana. Bu ne oğlum?
Yani ne diyeyim? Aklıma gelmiyor bir şey.
Buraya bir tane heykel getirmişler. Bu heykel neci bilmiyorum. Böyle koymuşlar. İki seviye setli bir tane heykelimiz var. Burada böyle değişik bir şey var. Bunlarla bir tane bıçak buluyorsunuz abi. Bıçağı geliştiriyorsunuz. Şöyle mesela bunu buraya dikeyim. Mesela bundan al dediğinizde loot veriyor size. Ve sonrası da yok oluyor. Yok, yok olmadı. Sarı oldu. Bir daha al diyorum. E. Bir şey vermedi. Az önce verdiydi, bu sefer vermedi.
Allah!
Burada böyle sisli bir taraf var. Ne oluyor? Bastım şu an buna. Kuleyi yapıyor. E. Buradan loot çıkıyor. Aç bakayım. Döner çıktı. Bol Hatay usulü. Ama zurna değil kanka ya. Normal yapmışlar. Şimdi bunu böyle zurna olacaktı. Bir de bol soslu olacaktı Hatay usulü. Öf. Neyse şöyle gömelim. Oh. Afiyet olsun. Sanırım çift lavaş kullanmışlar. Burada bir şey daha var. Bunu da açayım bakalım.
Hayır ya. Ben oynamıyorum. O çıkış kapısıymış. Moda sanırım sadece bir kere çıkabiliyorsunuz. Bir daha çıkışı yok abi. Mod orada kaldı. Ben oraya çıkamayacağım. Öncelikli olarak sizlere şunu söyleyeyim. Bu beta'nın birinci güncellemesi. Toplamda üç güncelleme gelir ve üçüncü güncellemenin sonunda neler geldiyse oyuna bize bu şekilde gelir. yüzde doksanı o şekilde gelir diyeyim hatta size. Hançerimizi buldum. Abi bu hançer, burada hani az önce şu siyah şeyleri bulduydum ya, bunları aldıkça gelişen bir hançer. Yani bildiğiniz seviye atlattırıyorsunuz bununla, silah basıyormuşsunuz gibi düşünün. Ve bunun özelliğini eğer ki görmediyseniz abi böyle bir özellik yok ya. Mesela şu an bir seviye haliyle bir kullanayım size, öyle göstereyim. Bak mesela basıyorsun sağ aşağıdan, tamam mı, böyle hızlı hızlı koşuyorsun koşuyorsun koşuyorsun. Fight'a girdin girdin, eğil kalk eğil kalk eğil kalk eğil kalk. Vurdun rakibine, hop geri dönüyorsun. Evet. Bu biraz fazla O P bence. Buna bir güncelleme getirirler diye düşünüyorum. Eğer bu halde gelirse yani çok sıkıntı çıkarır. Vuruş animasyonunu soracaklar varsa da şu şekilde vuruyorsunuz abi. Tabi şey yapmadı, ön kameraya geçince yapmadı da yani bu şekilde bir vuruşu var. Botların üstünde deneriz bunları. Orta bu şekilde, arka tarafa doğru bir gideyim bakayım. Arka tarafta başka bir boyut gibi bir şey var mı? Buranın üst katı var, alt katı var. Şurada bir tane kesin çıkış kapısı, ben çıkmayacağım. Bak burada mesela bir tane daha buldum. Alıp bir daha yükseliyor mu? Sanırım yükseldi mi? Bilmiyorum. Ama yani kısacası bunun olayı bu. Bundan bulduğunuzda bıçağınızı yükseltiyorsunuz abi. Çünkü ilk aldığımda leveli yoktu. Şimdi leveli var mesela. Up yazıyor sağ aşağıda, görüyorsunuzdur. Basıyorsun abi yeteneğe, koş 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 koş. Baksana bir de arkanızdan iz çıkarıyor abi. Bak böyle. Kardeşim şu yolları bir düz yapın. Ben burada bir şey göstermeye çalışıyorum. Bu sarıya girince bu kuleyi tamir ediyor. Şu arkada bir sandık tarzı bir şey daha var, ona da bakacağım. Şunlar çıkış kapısı abi, onu öğrenmiş olduk. Yani oraya girerseniz aşağı düşüyorsunuz. Bunu yaptım. Evet. Evet. Açsana oğlum. Ee, bir şey olmadı. Burada bir işaret var. Bunlar ne? Evet. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Konuş. He, onları alıp buraya geliyorsun. Bu ne lan böyle? Oğlum Alaaddin'in çakması gelmiş. Üç dilek hakkımız var mı? John Loma kartı veriyorsa bu arada Ferdi bunu sevdi. Ne vereceksin lan?
Evet. Oğlum içine mi girdim ben? Yo. E ablacım, senin bize faydan ne? Ne oldu şimdi? Yüzük verdi. Yüzük. E kanka, sonra ne yapacağız yüzükte? Şu kısma baktığımda solda bak heykelin yanına git diyor. Herhalde heykele gideceğiz. Şu heykel vardı ya. Dur bakayım mı? Buraya bildiğin görev tarzı bir şey mi yaptın oğlum? Ne yaptın? Heykel. Ne yapıyorsun? Şşt. Sana gönderdiler beni. Şu ortayı açalım be. Belki bununla da alakalı olabilir. Aç bakalım bir ortayı. Animasyon nasıl peki bunun? Şu an sanırım bunlar ses paketi eklememişler. Loot verdi. Döner verdi. Baya baya döner verdi. Canlanma kartı var mı aga? Görünürde yok. Burada bundan var. Bu deve diye biliyorum. Bakayım mı? Büyük ihtimalle bu deveydi. Aynen bu deve. Tamam, bu deveyi aşağıda kullanacağım. Şunu alayım. Aşağıda çağırak. Aşağıda daha güzel test ederiz. Canlanma şeyi veriyor. Asa veriyor bir tane. Şöyle kocaman bir asa var abi. Bu asa sayesinde kullandığınızda bir alan veriyor ve bu alanın içinde istediğiniz kadar can yenileyebiliyorsunuz. Mesela bu deveyi aldım ben. Bu deveyi aşağı indirebilir miyim? Bu arada bir şey diyeceğim. Sol taraftaki görev yok, olmamış. Burada büyük ihtimalle savaş alanı tarzında bir görev var. Başarım gibi bir şey var. Büyük ihtimalle onu yapacağız. Bu deveyi aşağı nasıl indirebiliriz? İndiremeyiz gibi duruyor. Peki devenin sağ aşağıdaki yeteneği ne abi? Evet, bir şey olmadı. Ne oldu? Bu da panda gibi top yapabiliyoruz mu abi? Kit yarış falan olur mu yine? Neyse sen burada dur, aşağıda deneyeceğiz seni. Burada mesela bunlar var. Bunlara bastığınızda aynı şekilde hani çantamı aldıydım ya bir tane. Buradan bizlere zırh veriyor. kırk beş saniye sonra mod imha olacak diyor. O zaman biz moddan çıkıp gidelim abi. Güzel geçiş animasyonu. Şimdi altımızda mesela çakma modlardan var. Bu arada sizlere şunu da söyleyeyim. Ben yine göstereceğim tabii ki de. Bu sarı yerler eski Erangel haline geri dönmüş. Yani eski Quarry, eski köprüler, eski Mylta Power. Evet, ben havada kaldım çünkü bu beta testi. Aha, bir anda düştüm. Bak bu da iyiymiş. Böyle hemen kılıcımızı kullanalım. Mod nerede? Önümde bir yerde. Hemen o tarafa doğru gidiyorum abi. Yani bu kılıçla var ya böyle baya baya, ya nasıl diyeyim? Çok ezber bozan fight olacak ya. Haritada çok fazla yerde sarı şeylerden var. Onlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Burada da var hatta. Bunlar büyük ihtimalle normal bir şekilde bize loot veren yerler. Yukarıdaki yerin sissiz versiyonu gibi duruyor. Şurada bir işaret var. Oraya geçebiliyor mu? Böyle içeri girdim. Burada bir kapı var. Aç bakayım.
Evet. Ne oldu şimdi? Bot geldi bu arada, bir dakika. Bot daha ben haritayı ezberleyemedim. Sen nereden ezberledin lan, gel buraya. E şimdi ne oldu abi, ben anlamadım. Bunu açtık ama bir işe yaramadı bu. Kırılmıyor da. Bıçakla şu botu bir keselim bakalım. Bir kaçta kesecek? Bir. Oha, tek. Nasıl? Yükseltince tek mi atıyor? Oğlum o zaman kurallar aykırı. Oyunun dengeyi çok bozar eğer öyle bir şey yapıyorsa. Ciddiyim, çok bozar. Burada bir sandık daha var. Bu ne veriyor? Ne lan böyle? Bekleyelim. Burada bir kapı daha var. Bunu da aç. Aha, kısa kasa anahtarı verdi. Kısa diye okudum lan. Ee, bunu aldım. Bu ne oldu şimdi? Normal oldu oğlum sanki. Yükselttik mi? Ne yaptık biz bunu? Şu tarafta bir tane daha giriş var bu arada, ona da bakacağım. Şimdi bir tane ben kasa anahtarı buldum. Bu anahtarı ne yapacağız? Bunu aç bakayım. Kapılardan birinden kasa anahtarı veriyor da kasaya mı gideceğiz? Kasa anahtarı burada gözüküyor ama ne yapacağımızı söylemiyor. Markete falan mı bir şey getirdiler ki? Aga şu bıçağı bir daha geri yükseltebiliyoruz mu? Bıçağı bir daha yükseltemiyoruz. Ne oldu şimdi bu bıçakta ne değişti abi? O sarı ne? Ha, şey var, tamam. Ondan biliyorum, o heykel yapıyoruz ya bir tane. Bu arada bir şey diyeyim mi? Bunun süresi çok uzun oğlum. Bu ne lan böyle? Oha çüş yuh. Kanka bu, yani bunu fulllediğin zaman şey böyle. Nasıl tarif edeyim ki bunu? Bu ayrı bir şey oluyor. İki tane farklı kılıç var. Biri düşük seviye, biri yüksek seviye mi diyeceğim de onu nasıl anlayacağız ki? Ama yani bence düz mantık olarak bu mavi daha iyi. Ama öbürü de iyi olabilir. Bunları denemek lazım. Biz bu kasa anahtarını ne yapacağız? Neyse biz o zaman ne yapalım? Şu deveyi bir çağırak abi. Gel lan buraya deve. Ne yapıyorsun? Hoş geldin. Hoş geldin. Nasılsın? Dans et bakayım. Edebiliyor musun? Emoji yapınca dans ediyor. Kafası ayrı güzel. Şimdi yeni kılıcı bir deneyelim abi. Gel bakayım buraya. Hop hop hop. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Sağ sol hop. Oha. Oğlum bu ne böyle? Hemen geri dön. Bir şey diyeyim mi? Çok O P. Fazla O P. Hadi gidelim. Şöyle bir tane dürüm gömelim. Dürümü giderken... Aa, gömebiliyoruz. Çok iyi. Peki dürüm sadece boost mu veriyor?
Nasıl oğlum? Dürümün bence can da yenilemesi lazım. Demek ki sosunu az koymuşlar.
Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik, çok üst düzey bir espri bu ya.
Peki bu yetenek ne işe yarıyor abi? Bastım. Hızlandı. Oha. Bir de görünmez olduk sanırım orada biz. Şu an normalde bu kaçla gidiyor biliyor musunuz? seksen altı ile gidiyor. Şu an normal hızı seksen altı. Turbo hakkı gelsin. Turbo ile kaça çıktığında size söyleyeceğim. Siz göremiyorsunuz o tarafa ama ben sizlere söyleyeceğim. Bir yandan da şu sarı yere gidelim. Şu an seksen altı, tamam mı? Bastım. yüz on, yüz ona kadar çıkıyor abi. Direkt böyle yüz ona gidiyor sabit. Bak yüz ona çıkıyor, yüz ona sabit gidiyor. Bu sarı yerler bu arada şu anlık gelmemiş de olabilir. Bak öyle bir ihtimal daha var. Çünkü yani ne bileyim. Burası bizim bildiğimiz Gatka gibi duruyor abi. Şu anlık. Evet, bizim bildiğimiz Gatka. Peki bu hazine sandığını ne yapacağız abi? Burada var mı bir şey? Yok. Burada bir tane kılıç yeri var. Yani bu sarı yerler kılıcımızı geliştiren bir yer büyük ihtimalle. Yani bu işe yarıyor sanırım. Şuraya da gideyim, eğer aynıysa dediğim gibi. Bas abi turboyu, bas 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 bas. Direkt yüz ona çıkıyor ha. Baksana görünmez oluyorsun. Aynen, buraya böyle kılıç geliştirmelik yer yapmışlar. Bir dakika ama burası biraz daha değişik. Ne olacak? Evet. Aha. Loot verdi. Yani böyle küçük loot veren yer gibi. Dileğe katıl, grup fotoğrafı çek. He, bizim bu yılbaşı evleri vardı ya, o tarz bir şey bu. Deve ne yapıyorsun lan, çok mu yoruldun kalk gidelim. Yani o tarzda bir şey diyebiliriz. Şöyle size en yakın şu an Quarry'e gidebilirim aslında, ona gidelim. Sonra diğer yerleri de göstereceğim, merak etmeyin. Evet, eski Quarry'e geri geldik. Bu arada buraya geldiğinizde hava kararıyor. Böyle eski usul. Mesela eskiden şey vardı, gece modu vardı, eskiler bilir. O tarz böyle biraz havayı karartmışlar. Eski Quarry geri gelmiş. Buraya bir tane zaman şeyi koymuşlar. yedi tane bu arada burada bir şey var diyor. Buna bir şey yapabiliyoruz mu? Yok. Burada yedi tane şunlardan var. Bunları bulmamız gerekiyor sanırım. Evet. E. Bastım.
Ee, ne alaka? Bu arada kimse yapmaz bunu. Bak ciddi söylüyorum. Oğlum ölme garantili taktik gibi lan şu an. Şimdi size şu asanın yeteneğini de göstereyim. Mesela asayı şöyle kullanıyorsunuz abi, tamam mı? Bak böyle kullanıyorsun kullanıyorsun. Bir atıyorsun abi, canını yeniliyor. Mesela alan dışı mısın? Bak. Alan vurmasına rağmen çok rahat canım yenileniyor şu anda. Çok rahat. Buna vuruş yapabiliyoruz mu? Yok. Süresi var. altmış saniye. Bayağı vakti var bunun. Şu an bak burada mesela canım bayağı bayağı fullendi. Ve bayağı da uzun bir sürüyor. Alan dışı olmama rağmen canım full. Kaç saniyede bitiyor abi bu? Bitti. Evet. Şimdi ondan sonra ne yapacaksın? Alacaksın bıçağı. Koş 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 koş. Oğlum bizim deve neredeydi lan? Deve gel buraya. Abi bu var ya. Ya nasıl diyeyim? Bunun full hali acayip fazla güçlü, baksana. Hop bir basıyorsun en başa bir daha dönüyorsun. Neyse ben o zaman bu maçtan quitleyeyim, şu diğer yerleri de size göstereyim. Özellik ne işe yarıyor ben onu bulamadım bu arada. Ne oluyor? Nasıl yani? Modun hem gecesi var hem gündüzü mü var? Aynı anda iki mod mu yapmışlar? Ne alaka oğlum? Hayır, kurallara aykırı. Şimdi ben istersem üst moda gideceğim. İstersem alt moda mı gideceğim? What dedin gülüm?
What dedin gülüm?
Evet anlıyorum. Hı hı tabi. O nasıl olacak lan öyle? Biri, birisi gece tarafı, birisi gündüz tarafı. Anlıyorum. Evet anlıyorum. Neyse ben buradan kaçıp gidiyorum aga, eski Mylta Power'a gidelim. Abi modun hem gecesi var hem gündüzü var. Seç beğen atla yani, baksana. Değişik bir tarz olmuş ha. Ya bugüne kadar bu bir ilktir, öyle diyeyim size. Alt yerine üst, üst yerine alt. Değişik. Ama bence bir şey diyeyim mi? Şu dürümün böyle bizim canımızı fullemesi lazımdı. Bu ne oğlum, azıcık boost ya. Bir şey diyeceğim, siz aşağıya da yenilediniz mi cidden? on altı tane yer var diyor. Oha. Oğlum bir dakika. Burası şu an eski hali mi diye çözmeye çalışıyorum. Oğlum burayı da mı değiştirdiniz lan? Harbi. Baksana. Eski Mylta Power bile geri geldi, o geri gelmedi aga.
Harbi diyorum, baksana eski yer geri gelmiş. Ama bence nasıl diyeyim? Benim aklımda şöyle bir şey vardı. Abi bütün Erangel'ı böyle eski haline getirip marketleri falan kaldıracaklardı var ya bak. Ben o zaman derdim ki tamamen eski Erangel gelmiş derdim. Bunda yarım gelmiş hocam. Ama yarısını getiren tamamını niye getirmesin? Şimdi öyle bir olaycığımız var. O ne lan öyle? Mantarın üstüne kum saati koymuşlar. Evet, eski Mylta Power. Aha, şunun içinden o çıkmayan lootlar. Değil mi? Az mı zamanda burada pompalayıp erkenden öldük? Az mı eskiden şurada biz Kar doksan sekiz fight'ı attık be. Mesela eskilerin bileceği bir şey söyleyeceğim. Bu ne lan? Orada bir şey, tam şeymiş, ondanmış. Mesela bu Kar doksan sekiz modu var bir tane hızlı maçlarda. Biz mesela burada çok fight çeviriyorduk abi ya. Harbi diyorum. Baksana abi. Eski Mylta. Güzel yerdi lan. Bak hatta çok az kişinin bileceği bir şey söyleyeyim mi size? Şuraya gelip buradan biz Şahin yoldaşı alıyorduk. Bak ciddiyim, tam burasıydı. Burada Şahin yoldaşını veriyordu. Ve buradan mesela alıp bir maç boyunca kullanabiliyordun. Aşağı gitti. Neyse. Yemeğin tadını çıkar. Oğlum yemeği bölmesene de ya. Yemek yiyeceğiz burada biz. P U B G işi biliyor ha. Neyi ne zaman getireceğini biliyor. Baksana boost'umu fulledi. Dur lan. Jiroskop yok mu oğlum bende? Aha, vurmadan vurdum. O zaman köprüye gidelim. Ve işte orası. Eski köprü. Şuradan motorla az mı uçtuk lan zamanında? <laughs> Vay be. Bunların şuralara falan yatıyorduk biz abi eskiden. Bak. Dur. Yatar mıyım? Bak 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 bak. Az zamanımız geçmedi buralarda. Az pusular kurmadık hocam. Bu arada biz pusmuyoruz, yılanlıyoruz. Teşekkürler, sevgiler, saygılar. Yeniler diyor ki şimdi abi köprüyü geçmek çok kolay. Yani siz niye bu kadar zorlanıyorsunuz? Yiyorsa hadi buradan geç. Hadi geç. Ya aşağıdan yüzeceksin ya dümdüz gideceksin. Bunun başka yolu yok aga. Burada böyle yatıp bekleyenler mi dersin? Ah. Baksana abi. Bu arada Mylta Power'da yırtık ortaya çıkmış lan. O ne alaka? Ona bir gidelim mi? Oğlum oradan geldik biz, bir şey yoktu. Keşke bu arabayı buraya çıkartmasaydık ama.
Hadi kuzum yaparsın. Ben sana inanıyorum. Helal sana. Hadi gidelim bas. Evet. E, bir de işte eski köprüde bu vardı.
Anlıyorum.
Sonra bir de bu çıkışı aramak iki saat. Acaba nereden çıkılıyordu? Buldum mu? Bu arada köprüde asa var lan. Ne alaka? Bence önce bir köprünün ortadaki asaya gideyim, sonra da yırtığa gidelim. Büyük ihtimalle o asada şey çıkacaktır diye düşünüyorum. Bizim cam bastığımız var ya, o çıkar. Yeni sezon çok fazla köprü pusu dönecek abi. Bak net söylüyorum, çok fazla köprü pusu dönecek. Hani o köprü tutmayı bırakanlar vardı ya, işte millet sağdan geliyor soldan geliyor falan diye. İşte bu sezon köprüyü herkes tutacak. Bak tutmayan oyuncu kalmaz. Burada az mı biz Kar doksan sekiz mini fight'ları yaptık lan. O zamanlar millette tabii üç kask yok abi. üç kask ne nadir bir şey. Şu an asanın üstünde sayılırım ama sanırım asa yok. Belki de henüz gelmedi. Ya dediğim gibi bu aslında beta'nın birinci güncellemesi, tamam mı? Bunun üçe kadar yolu var. Üçüncü geldiğinde artık neredeyse bitti demek bizim için. yüzde doksanı o şekilde gelir. Hızlı bir şekilde buraya geldim ama yırtık sanırım gözüken bir şey değil. Ya büyük ihtimalle kanka birazcık işsizlik istiyor da bu on altı tane hani şey var ya, parça var, uçuyorsun, iniyorsun, topluyorsun, uçuyorsun, iniyorsun, topluyorsun. Onları yaptığında sana bir sandık verecek, ufak tefek ödül verecek. Yani öyle çok lüks bir şey vereceğini zaten sanmıyorum. Burada yine bir piknik var. Karpuz, pizza. Neyse bu videoluk benden bu kadar olsun. Elimden geldiğince size modu göstermeye çalıştım. Deve lootları işaretliyor. Asayla canınızı doldurabiliyorsunuz. Moddan iki tane var. Bir üstü var, bir altı var. Bıçak baya baya böyle çok şu an O P güçlü bir şey. Ben onu o kadar umarım güçlü getirmezler diyorum. Çünkü getirirlerse biraz sıkıntı çıkabilir. Adam uçarak gelecek, bıçak atıp gidecek bildiğin yani sana. Baya şey sıkıntı bir şey. Neyse bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video size gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi Kaçar. Bay bay.